Merhaba, size bu videomda astrolojide çiftlerin uyumundan bahsedeceğim. Bunları hesaplamaya dair yapılan yöntemlerden, analizlerden bahsedeceğim. Bunlardan sonra 12 burç için ayrı ayrı burç uyumundan bahsedeceğim. Dolayısıyla kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın ve bildirimlerinizi de açın. Önümüzdeki dönemlerde Koç burcundan başlayarak 12 burcu tamamlamayı düşünüyorum. Şimdi bu videoya dönecek olursak burç ve çift uyumları nasıl yapılır? Buna dair 3 tane farklı yöntemim var. Bunların 2 tanesi diğer astrologlarca kullanılan yöntemler. Üçüncüsü de benim de zaman içerisinde kendimce mantıken düşünüp oluşturduğum bir yöntem. İlk yöntemimiz sinastri yöntemi, ikinci yöntemimiz kompozit yöntemi, üçüncü yöntemimiz ise evlilik tarihinin hesaplanmasıyla ilişkin olan bir yöntem. Sinastri haritasıyla başlayacak olursak, şimdi sinastri haritası iki kişinin doğum haritasının birbirlerinin üstüne konulmuş vaziyetteki haritasıdır. Sizin doğum haritanızla karşıdaki kişinin doğum haritası üst üste konulur ve bunun uyumuna bakılır. Hangi gezegenin yerleşimi, ev yerleşimi, burç yerleşimi, sizin doğum haritanızda nereye düşüyor, açıların uyumu nedir diye incelenir ve buna dair ilişkinizin uyumuna bakılır. Şimdi bu uyuma bakarken aslında dikkat etmemiz gereken 3 tane yöntem var. İlk yöntemimiz güneş ve ayın açıları. Şimdi güneş istekleri gösterir, ay ise duyguları ve ihtiyaçları gösterir. Bu ikilinin sinastri haritasında uyumu, yani sizin güneşinizle karşıdaki kişinin ayı ya da sizin ayınızla karşıdaki kişinin güneşinin uyumu bir ilişkide her iki tarafında isteklerini ve ihtiyaçlarını iyi karşıladığını gösterir. Siz karşıdaki kişinin isteklerini yerine getirirsiniz, o da sizin ihtiyaçlarınızı yerine getirir. Ve bu sebepten ötürü de duygusal bir uyum söz konusu olur. Şimdi güneşin ayla kavuştuğu, üçgen açı yaptığı ya da 60'lık açı yaptığı zamanlarda bu uyum oldukça güzeldir ve bu ilişkiyi etkileyen önemli faktörlerden birisidir. Güneşin aya kare ya da karşı açı attığı zamanlarda kişilerin istekleri ve ihtiyaçları birbirleriyle çatışır halde olur ve bu sebepten ötürü de anlaşmak konusunda türlü sıkıntılar yaşayabilirler. İkincisi Venüs ve Mars'ın uyumu. Şimdi Venüs ve Mars'ın uyumuna aslında biz cinsellik yöntemiyle bakıyoruz. Hani cinselliğe dair bir uyum var mı diye bakıyoruz. Sizin Venüs'ünüz ya da Mars'ınız karşıdaki kişinin Venüs'ü ya da Mars'ıyla kavuşum yapıyorsa ya da karşıtlık yapıyorsa bu ilişkide tutkulu bir ilişki yaşayacağınızı ve iki tarafın da birbirine karşı cinsel çekim gücü olduğunu gösterir. Ama atıyorum Venüs ve Mars'ınız kare açı yapıyorsa burada biraz zorluk yaşayabilirsiniz. Ya da Venüs ve Mars'ın birbirine yapmış olduğu üçgen ya da 60'lık dediğimiz yine uyumlu açılar kişilerin cinsel hayatının iyi gideceğini gösterebilir. Üçüncü gündemimiz ise, yani üçüncü bahsedecek olan konu ise Kuzey Ay düğümünün açıları. Şimdi Kuzey Ay düğümü karmayı gösterir. Bunu hep savunurum, hep de desteklerim. Kuzey Ay düğümünün, sizin doğum haritanızdaki Kuzey Ay düğümünün karşıdaki kişinin güneşiyle ya da ayıyla, Venüs'üyle ya da Jüpiter'iyle kavuşursa bu ilişkide gerçekten pozitif bir karmanın olduğunu gösterir. Siz o kişinin sayesinde yolunuzu bulursunuz adeta. Ama atıyorum ki sizin Kuzey Ay düğümünüz işte Mars'la, karşı kişinin Satürn'le, Plüton'la ya da Uranüs'le kavuşursa eğer, bu da ilişkide türlü sıkıntılar ve türlü problemler yaşayabileceğinizi gösterir. İlişkilerde işte çatışmanın, kavganın, soğukluğun baş edebileceği bir ilişki yaşayabilirsiniz. Şimdi ikinci yöntemimiz ise kompozit yöntem. Kompozit harita şu manaya gelir. Sizin ve karşıdaki kişinin doğum bilgileri baz alınarak yeni bir harita ortaya çıkartılır. İşte coğrafi koordinatlarınızın ortalaması, doğum dakikalarınızın, saatinizin ortalaması, doğum tarihlerinizin ortalaması. Bunlar baz alınır ve buna dair yeni bir ilişki haritası ortaya çıkartılır. Bu da aslında ilişkinin insanlar tarafından nasıl görüldüğünü anlatan bir haritadır. Burada baktığım önemli 3 şey var. Element dengesi. Şimdi ateş, toprak, su ve hava olmak üzere 4 tane elementimiz var astrolojide. Bu elementler kişilerin isteklerini ve ihtiyaçlarını yerine getirmesi doğrultusunda çeşitli şanslar kılar. Eğer bu haritada atıyorum bir elementte eksiklik varsa ilişkide de bir eksiklik vardır. Atıyorum mesela su grubu eksikliği olsun. O ilişkide duygusal anlamda biraz eksiklik vardır. Ateş grubu eksikliği olsa mesela kişilerin hareket durumunda eksiklik vardır. İki kişi de çok üşengeç olabilir mesela bir ilişkide. Hava grubunda eksiklik olursa işte iletişimde eksiklik olabilir. Toprak grubunda eksiklik varsa ilişkinin zemini zaten eksiktir. Açılara bakarız. Güzel destekleyici açılar özellikle Güneş ve Ay'dan beklenir. Venüs ve Merkür'ün açıları da kompozit haritada önemlidir. Güneş ve Ay'ın yine dediğim gibi erkeğin ve kadının ilişkideki yerini gösterir. Bu sebepten ötürü bunların kuvvetli olması oldukça güzeldir. Şanslı bir yerleşim verir ve ilişkiyi de aslında iyi yere getirir.
Yükselen güneş ve ayın durumlarından da bahsedilir. Şimdi yükselenin atıyorum mesela eğer uyumlu bir çiftse genelde terazi olur ortalamalarda yükselen. Çünkü terazi burcu da ikili ilişkilerin göstergesidir. Yay burcu da tercih edilir. Ama atıyorum mesela koç ve akrepse yükselen kompozit haritada Mars'tır doğal olarak yöneticisi ve bu sebepten ötürü de direkt ilişkinin aksiyon olduğunu gösterir. Hani bu illaki kötü bir şey olması manasına gelmiyor. Evet, iyi bir şey de olabilir. Ama genellikle kötü diye düşünülür. Bu sebepten ötürü ben de öyle bahsediyorum. Yoksa hani illa iyi ya da kötü olacak manasına gelmiyor. Güneşin kuvvetli olması beklenilir. Güneş erkeği temsil eder kompozit haritada. Güneş kuvvetliyse bir erkek ilişkisini iyi yönetebiliyor manasına geliyor. Ay da keza kadını gösterir. Bu da ayın kuvvetli olması bir kadının da ilişkiyi güzel yönettiğini, dışarıya böyle yansıttığını gösterir. Üçüncü maddemiz ise evlilik tarihi hesaplaması. Şimdi bu biraz mantıken olması gereken şey aslında. Yani sizin ve karşıdaki kişinin evlilik tarihi hesaplanarak birbirlerine olan uyumu bakılır. Hani bu çok kolay bir şeydir aslında. Astrolojide evlilik tarihi hesaplamaya dair bir videom da var kanalımda. Onu da izlemenizi tavsiye ederim. Sizin evlilik tarihinizle karşı kişinin evlilik tarihi zaten örtüşüyorsa eğer bu kişiyle evleneceğiniz gayet açık ve net bir şekilde ortadadır. İlişkiyi nasıl yönettiğiniz sinastri ve kompozit haritaya bağlıdır. Ama bu direkt size karşıdaki kişiyle evliliğinize dair net sonuç verir. Hani atıyorum ilişkide türlü problemler, bocalamalar yaşayabilirsiniz. İlişkiniz belki de çok çekişmeli geçebilir. Ama evlilik tarihiniz zaten aynıysa bu kişiyle evlenme olasılığınızın zaten yüksek olacağını herkes bilir. Ve bu sebepten ötürü de aslında benim için ilk baktığım şey başkalarının çok önemsemediği şey aslında ama bu bence en mantıklısı ve en doğrusu. Sizin de karşıdaki kişinin de evlilik tarihi aynı çıktığı dakika karşıdaki kişinin zaten evleneceğiniz kişi olduğunu anlarsınız diye düşünüyorum. Toparlayacak olursak bu üç yöntem biraz astroloji bilmekle alakalı ama hiç problem etmeyin. Eğer bir sorunuz varsa videonun altına yazın. Oldukça elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışacağım. Burç uyumlarından da bahsedeceğim. Dolayısıyla kanalıma abone olmayı, beni takip etmeyi ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Başka astrolojik bilgiler videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın.